Arkadaşlarım merhabalar. Bugünkü videomuzda Servet-i Fünun döneminin önemli temsilcilerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz bundan önceki videomuzda Servet-i Fünun Edebiyatı'nın genel özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi de önemli özellikleri, öne, pardon önemli temsilcileri üzerinde duracağım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ilk olarak gördüğünüz gibi karizmasıyla canlar yakan Tevfik Fikret'imiz geliyor. bin sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz on beş arasında yaşamıştır kendisi. Ee, gördüğünüz gibi tam bir salon beyefendisi. Bıyıklarını sevsinler onun. Devam edelim bakalım. Önceleri sanat için sanat, sonraları toplum için sanat anlayışını savunmuş ve buna uygun eserler vermiştir arkadaşlar. Toplumsal ve siyasal ortamı Han-ı Yağma, doksan beşe doğru Balıkçılar, Haluk'un Bayramı, Hasta Çocuk, Tarihi Kadim, Millet Şarkısı, Promete, Nesrin, Sis gibi şiirleriyle eleştir-, eşleştirilmiştir. Arkadaşlarım bak, bakın şimdi. Burada birkaç şiire değinmek istiyorum. Mesela bu Sis şiirinde arkadaşlarım İstanbul'u lanetli bir şehir olarak anlatır. Biliyorsunuz Abdülhamit'in baskıcı rejiminden dolayı bütün sanatçılar çok rahatsızdır. Bundan en çok rahatsız olanlardan biri de Tevfik Fikret'tir. Bir. İkincisi arkadaşlar Haluk'un Bayramı. Haluk'un nesli diye Tevfik Fikret gençleri öğüt vermek istiyor. Gençlere öğüt vermek istiyor. Gençleri adeta eğitmek istiyor. Ama arkadaşlar gelin görün ki e, eğitim alsın diye Avrupalara yolladığı oğlu Haluk gidiyor orada arkadaşlar okumak yerine papaz oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz zangoç oluyor. Bu da Tevfik Fikret'in şanssızlığı. Yapabileceğimiz bir şey var. Kader diyelim. Devam edelim arkadaşlarım. Karamsarlığı ve iç dünyasındaki çalkantıları şiirlerinde ön plana çıkmıştır. Serbest müstezat şiirlerinde başarıyla kullanmıştır. Biliyorsunuz değil mi? Servet-i Fünuncular serbest müstezatı çok kullanıyordu. Arkadaşlar aruzla Türkçeyi, şiirle düz yazıyı başarıyla kaynaştırmayı bilmiştir. Arkadaşlarım şunu sakın unutmayın. Tevfik Fikret, Şermin dışındaki bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Çocuklar için yazdığı Şermin'i hece ölçüsüyle, onun dışındaki bütün şiirlerini arkadaşlarım aruz ölçüsüyle yazmıştır. Bunu sakın unutmayın. Bu bir. Şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki sanatçılardan hangileri aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamışlardır şeklinde soru gelirse de aklınıza üç kişi gelecek. Tevfik Fikret, Yahya Kemal ve Mehmet Akif Ersoy. Sakın unutmayın, tekrar ediyorum. Tevfik Fikret, Yahya Kemal ve Mehmet Akif Ersoy.
Akif Ersoy. Akif'i kısaltmayalım. Beyit ve mısra bütünlüğünü kırmış, anlamı birkaç dizeye yaymıştır. Nazmı nesre başarıyla yaklaştırmış, manzum hikayeler yazmıştır. Şiirlerinde Parnasizmden etkilenmiştir. Parnasizm arkadaşlar biçim güzelliğine çok önem verir. Biçimin kusursuz olmasını ister. Mükemmelliyetçi bir yapısı vardır. Dış yapıya önem verir. Bu da böyle aklınızda kalsın. Akımları zaten ayrıyeten izleyeceğim için, işleyeceğim için onun üzerinde şu an çok sık durmuyorum. Arkadaşlar meselelerine baktığımız zaman Tevfik Fikret'in Rübab-ı Şikeste var. Rübab'ın cevabı var. Haluk'un defteri var. Haluk'tan bahsettim az önce. Şerminde hece ölçüsüyle yazdığı çocuk şiirleridir arkadaşlar. Şiirlerini üç dönemde inceleyebiliriz. Meşrutiyet öncesi arkadaşlar daha çok eski edebiyata dönük yazar. Meşrutiyet ve bin dokuz yüz on bire kadar arkadaşlar daha çok Servet-i Fünun tarzında yazar. bin dokuz yüz on birden sonra da daha çok toplumsal konularda yazar arkadaşlarım. Tevfik Fikret sakın unutmayın, aklınızda kalsın. Rübab-ı Şikeste Kırık Saz bakın ne diyor? Ee, kitabı da bakın buraya almış. Şairin Servet-i Fünun döneminin ürünlerini içeren kitabıdır. Şair bu dönemin şiirlerinde daha çok aşk, acıma, doğa gibi konuların yanı sıra kendi içine kapalı yaşam görüşünün çağrıştırdığı düşünceleri işler. Gerek içerikleri gerekse şiir dili, biçimi anlatımı bakımından çağının şiir anlayışını ve şairlerini büyük ölçüde etkileyen, kimileri daha sonra yöneleceği toplumsal muhalefetin tohumlarını da taşıyan bu şiirler Türk şiirinin çağdaşlaşmasında öncü ürünü olmuşlardır arkadaşlarım. Rübab'ın cevabı da var yine kendisi. Rübab-ı Şikeste. Ondan sonra Rübab'ın cevabı yazmış. Rübab'ın cevabı bin dokuz yüz on birde basılmış. Halkın acılarını, zorbalıklarını, baskı ve haksızlıklarını anlatır. Bu kitapta yer alan Tarihi Kadim ve Zeyl başlıklı şiirde kendisini eleştiren Mehmet Akif Ersoy'a yanıt verir. Din ve doğa konusundaki görüşlerini açıklar. Kendisinin doğanın bir izleyicisi olduğunu söyler. Biliyorsunuz arkadaşlarım, Mehmet Akif Ersoy biliyorsunuz İslamcı, ümmetçi bir şair olduğu için e, Tevfik Fikret Haluk'un nesli dedi. E, Mehmet Akif Ersoy da Asım'ın nesli dedi, değil mi? Sürekli uğraşmışlardır. Haluk'un defterine baktığımız zaman işte oğlu Haluk, e, yani yazık adama, günah ya. Bak resmini de arkasına almış herhalde oğlunun. E, acı, acır insan ya. Sen okutmak için gönder Avrupalara. Ver o kadar parayı, dök o kadar parayı, adam gitsin orada zangoç olsun, papaz olsun. Ee, ne diyelim? Nasıl bir beddua edelim bilmiyorum ki. Papaz pilavı yiyesice diyelim ya. Her zaman papaz pilav yemez ama sen her gün pilav ye diyelim ya. Bir şeyler söyleyelim bu adama. Canım sıkıldı benim. Nasıl bakıyorsun arkasına? Baksana arkadaşlar, bak şuna bak ya. Neyse dur.
Bir dakika. Şuna bak ya, görüyorsunuz değil mi? Tipsiz. Şair oğlunun doğumuyla hayata daha bir umutla bakar ve onun için şiirler kaleme alır. Haluk için Haluk'un sesi, yarın Haluk'un bayramı, yine Haluk başlıklı şiirler oğluna hitaben yazdıklarındandır. Şair oğluna ilişkin kaleme aldığı şiirlerini daha sonra bu eserde bir araya getirmiştir. Bu şiirlerin hemen hepsinde çocuk yani Haluk baba için bir neşe ve mutluluk kaynağıdır. Buna karşılık baba da kendini oğlunun mutluluğuna adamıştır. Geldik Şermin'e. Arkadaşlar şair hayatının sonlarında hece vezniyle çocuklar için yazdığı, çocukların eğitimi konu alan Şermin adlı kitapta toplamıştır. Evet, bugün benim doğum günüm fakat ablama küskünüm. Gelip demeliydi Şermin, bir yaş daha aldı sevin diye devam eden bir şiirdir arkadaşlar. Geldik diğer önemli bir şairimiz Cenab Şahabettin'e. Bu da bin sekiz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz otuz dört yıllar arasında yaşamıştır arkadaşlarım. Cenab Şahabettin de yine sanat için sanat anlayışına uygun eserler yazmıştır. Parnasizmin ilk örneklerini vermesine rağmen daha çok edebiyatımızda sembolist bir şair olarak tanınır. Bunu unutmayın. Şiirlerinde müziğe önem vermiş ve sembolizm öncüsü olmuştur. Bakın buraya da yazmışlar güzelce. Arapça ve Farsça sözcüklerde özgün imge, imgelerle yüklü, ağır bir dili vardır arkadaşlarım. Yine bunun da dili çok ağırdır. Arapça, Farsça kelimeleri çok sık kullanır. Şiirlerinin konusunu daha çok doğadan almıştır arkadaşlarım. Eserlerine baktığımız zaman şiiri Evrak-ı Leyal, düz yazılarına baktığımız zaman arkadaşlar Evrak-ı Eyyam, Nesri Harp, Nesri Sulh, biliyorsunuz harp barış, sulh, harp savaş, sulh barış demek, makaleler ve düz yazılarıdır. Gezi, gezi yazıları vardır arkadaşlar, önemli, onlara dikkat edelim. Hac yolunda Avrupa mektupları, Suriye mektupları önemli eserleridir. Özdeyişleri vardır, tiryaki sözler, hikmetli sözleri toplamıştır. Tiyatrolarda arkadaşlar Yalan, Körebe önemlidir. Cenab-ı Şahabettin'in unutmayalım. Geldik arkadaşlar hac yolundayı tanıyalım biraz. Cenab-ı Şahabettin'in görevli olarak gittiği Hicaz ve Mısır yolculuğunu canlı gözlemlerle anlattığı bu eser gezi yazısı türünün seçkin örnekler arasındadır. Yazar bu kitabında gezip gördüğü yerleri yalnızca bir gezgin gözüyle ve yüzeysel olarak değil, tarih, coğrafya ve insan boyutlarıyla, yani oranın kültürünü de arkadaşlar anlatmış. Örnek sayılabilecek bir düz yazı ustalığıyla anlatmaktadır. Eser Servet-i Fünun dergisinde bin sekiz yüz doksan altı bin sekiz yüz doksan sekiz yıllar arasında yayımlanan on yedi mektuptan oluşmaktadır. Tiryaki sözlerine baktığımız zaman arkadaşlar Cenab-ı Şahabettin'in Türk düşünce ve edebiyat dünyasında isim yapmış bir kişi olarak birikimlerini diğer insanlarla paylaşmak için bu kitabı yazmıştır arkadaşlarım. Burada özdeyiş diye nitelendirdiğimiz sözlerin belki bir kısmı başkaları tarafından yazılmış olup yazar tarafından beğenildiği için bizlere aktarılmak istenmiş, bir kısmı ise yazarın kendi hayatının özümlenmesi olarak bizlere naklettiği sözlerdir.
Geçtik arkadaşlarım Halit Ziya Uşaklıgil'e. İşte bu adam, gördüğünüz kır saçlı adam, yılların deviremediği adam arkadaşlar. bin sekiz yüz altmış altıdan bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar yaşamış. Ee, Türk romanının babasıdır bu babası. Bunu gördüğünüz zaman Türk romanının babası kimdir sorusu aklınıza gelecek ve ne diyeceksiniz? Halit Ziya Uşaklıgil diyeceksiniz. Birçok yeniliğe imza atmıştır. Ee, şiirle alakası olması, olmamasına rağmen mensur şiirin ilk örneklerinde o vermiştir arkadaşlarım. Türk Edebiyatı'nda Batı tarzında eser veren ilk büyük romancıdır. Bunu unutmayın. Bir. Servet-i Fünun döneminin en güçlü yazarıdır. Kalemi en sağlam olan yazarıdır arkadaşlar. Mehmet Rauf da oradan örnek almıştır. Fransız realist, gerçekçi ve naturalist doğacı yazarlarından etkilenmiştir. Geniş tasvirlere ve psikolojik tahlillere yer vermiştir arkadaşlar. Romanlarında İstanbul'daki eğitimli ve zengin kesimi konu almış, hikayelerinde ise halklar arasına girmeye çalışmıştır. Arkadaşlarım bu da yine Arapça ve Farsça sözcük tamlamaları çok sık kullanmıştır. Türk Edebiyatı'nda mensur şiirin ilk örneklerini vermiştir. Arkadaşlarım bunu sakın unutmayın bakın. Bir romancı olması bakımından gözden kaçıyor. Mensur şiirin ilk örneklerini veren Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Sakın ama sakın unutmayın söylüyorum. Geçtik arkadaşlar eserlerine baktığımız zaman Sefile, Nemide, Bir Ölünün de Hatıra Defteri, Ferdi ve Şürekası, Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar. Daha arkadaşlar buraya almadığı, alamadığımız birçok romanı var. Hikayeye baktığımız zaman bir şiir hayal, bir yazın tarihi, Solgun Demet, Hepsinden Acı, Aşka Dair, Onu Beklerken, İhtiyar Dost, Kadın Pençesi, İzmir Hikayeler arkadaşlar. Bir şiir hayal, bir yazın tarihi, solgun demet hepsinden acı, aşka dair, onu beklerken, ihtiyar dost, kadın pençesi, İzmir hikayeleri. İzmir hikayeleri değil mi? Bu şekilde böyle ritmik zekası üst düzey olan arkadaşlarım bu şekilde e, akılda tutabilirler. Ali'nin Arabası adlı hikayesinde Anadolu'ya yönelmiştir arkadaşlar. Oyunlarına baktığımız zaman Kabus, Firuzan Fare, e, Firuzan'ın Firuzan fareyi görünce kabus oldu diye saçma sapan bir kodlama sistemi arkadaşlar geliştirebiliriz. kırk yıl anılarına baktığımız zaman kırk yıl saray ve ötesi bir acı hikaye. Denemelerine baktığımız zaman arkadaşlar sanata dair mensur şiir, mensur şiirler, mezardan sesler. Edebiyatımızdaki mensur şiirin ilk örneğini verdiğini sakın unutmayın. Devam edelim. Mavi ve Siyah'ın arkadaşlar kısaca bir içeriğinden bahsedelim. Halit Ziya Uşaklıgil Mavi ve Siyah romanında Edebiyat-ı Cedide'nin şair idealini, yani o zamandaki basın ve sanat dünyamızı yansıtmaya çalışır. Mavi ve Siyah romanın kahramanı Ahmet Cemil ile birlikte o dönemin edebiyat alemine girer. Eski yeni kavgalarını, özellikle çekişmelerini, hayallerle günlük yaşayışları, aşırı duygusallıklarla karamsar ruh çözümlemelerini artistik anlatımın büyülü atmosferinde yaşarız. Arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil Mavi ve Siyah'ta aslında Servet-i Fünuncuları anlatmıştır. Çünkü bu romanda arkadaşlar hiçbir kahramanın hayali gerçekleşmez.
Tıpkı Servet-i Fünuncular gibi onlar da hayallerini gerçekleştiremeden beş yılda dağılırlar. Aşk-ı Memnu'ya baktığınız zaman arkadaşlar bunların hepsini çok yakından görüyorsunuz, tanıyorsunuz zaten. Bakın burada Behlül var, burada Bihter var, burada Adnan Bey var, burada Nihal var arkadaşlar. Burada Bihter'in anası var gördüğünüz gibi. Bihter ve Behlül arasındaki yasak aşkı anlatan bir romandır. Olaylar Peyker ve Nihat Bey'in evlenmesiyle başlar. Peyker Bihter'in annesi Firdevs Hanım duldur. Aha bak bu işte Firdevs Hanım duldur arkadaşlar. Ve Adnan Bey gizliden ilgi duymaktadır. Ancak Adnan Bey Bihter'den çok hoşlanmaktadır. Onunla evlenir. Adnan Bey varlıklı asil bir aileden gelmiştir. Annesi bu evliliği hiç kaldıramaz. Bir gün toplanıp pikniğe giderler. Bütün aile oradadır. Adnan Bey'in yeğeni Behlül Peyker'e dayanamaz ve onun ensesini ateşli bir şekilde öper. Gerisini zaten arkadaşlar anlatmayayım. İş farklı yerlere gidebilir. Devam edelim. Peyker buna çok kızar çünkü kocasına bağlıdır. Behlül Bihter'den hoşlanır. Bihter'in kendisinden hoşlanmasını sağlar. Behlül ve Bihter'in mektupları Nihal tarafından görülür. Nihal olaya inanamaz çünkü Behlül'le evlenmeyi düşünmektedir. Nihal'in tam mutluluğu düşündüğü sırada bu olayı öğrenmesi hayatını yıkmıştır. Adnan Bey'in bu olayı öğrenmesiyle her şey değişir. Adnan Bey ve Nihal eskisi gibi beraber yaşamaya karar verirler. Artık hayatlarında ne Behlül ne de Bihter olacaktır değil mi? Bihter de intihar edecekti. Allah'ından bulsun ahlaksızlar. kırk yıla baktığımız zaman arkadaşlar yazarın samimi, objektif tutumu ve sanatkarane üslubuyla kırk yıl edebiyatımızda anı türünün en güzel örneğidir arkadaşlar. kırk yıl sadece Halit Ziya Uşaklıgil'in yetişme ve olgunluk döneminin değil, tanıklık ettiği ikinci Abdülhamit döneminin de toplumsal yaşamını, başta Servet-i Fünun olmak üzere dönemin kültür ve edebiyat çevrelerini tüm ayrıntılarıyla gözler önüne sermektedir arkadaşlarım. Bir anı kitabı olmasına rağmen edebiyatımızın bu türde en çok başvurulan ve kullanılan kaynak bir eseri haline gelmiştir. Şimdi geldik Mehmet Rauf'a. Vay vay vay. Senin o e, burnunun üstünde duran gözlüklerine kurban olayım. O ne ya? Ya Rabbim ya Resulallah. Helal olsun. Bakıyoruz bin sekiz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz otuz bir yıllar arasında yaşamış. İlk psikolojik romanımız Eylül'ü yazmıştır. Arkadaşlar bunu sakın unutmayın. Edebiyatımızdaki ilk psikolojik romanı biz Eylül kabul ederiz. Ee, ilk psikolojik roman denemesi Tanzimat Edebiyatı'nda ki Zehra'dır ama o ilk psikolojik roman denemesidir. Bunu sakın unutmayın. Kahramanların iç konuşmalarına ilk kez Mehmet Rauf yer vermiştir. Daha çok düz yazılarıyla tanınan sanatçının mensur şiirleri de vardır arkadaşlarım. Bakın Eylül, Ferdai Garam, Genç Kız Kalbi, Eylül sakın unutmayın, bu önemli. Son Emel, Bir Aşkın Tarihi, Üç Hikaye, mensur şiirlerde arkadaşlarım, Siyah İnciler. Eylül'e baktığımız zaman arkadaşlarım yine burada da ahlaksız bir ilişki var. Ee, edebiyatın ilk psikolojik romanıdır. Romandaki ilişki önce saygıyla başlar, sonra aşka dönüşür. Romanda aşkın bu iki insanda yarattığı psikoloji ve durum sonucu ortaya çıkarılır. Davranışlar anlatılmaktadır. Suat'la Süreyya evlidir. Aralarında Süreyya'nın yakın arkadaşı Necip de alarak Boğaziçi'ne taşınırlar. Denize düşkün olan Süreyya evden ayrıldıkça Suat'la Necip evde yalnız kalırlar. İlişkileri zamanla aşka dönüşür. Bir gün yalıda yangın çıkar. Suat'ı kurtarmak için Necip yanan eve girer. İkisi de kurtulamaz. Allah'ından bulmuşlar. Ne güzel de olmuş. Siyah İncilere baktığımız zaman arkadaşlar edebiyatımızda ilk psikolojik roman olan Eylül'ün yazarı Mehmet Rauf'un Siyah İnciler adlı eseri Türk Edebiyatı'nın en başarılı mensur şiirler adlı kitap olarak bilinir. Halit Ziya Uşaklıgil'in de Mezardan Sesler değil mi? İlk mensur şiir örneğiydi. Aferin size. Aşka, güzelliğe, sanata olan tutkusunu içinden geldiği gibi bir anda kağıda döküveren yazar bu eserde aslında bir anlamda kendi dramını yansıtmıştır. Siyah İncilerin türünün en iyi örneği olarak gösterilmesi yanında bir önemli özelliği de taşıdığı samimiyet duygusudur arkadaşlarım. Geldik Hüseyin Cahit Yalçın'a. Bu da bizim için önemliydi değil mi? Ama çok şaşırmış. Bakın bu arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar çok şaşırmış ki ağzı açık kalmış. Bilmiyoruz. Herhalde bu yazdığı makaleden dolayı olacak ki Servet-i Fünun edebiyatı kapandığı sırada çekilmiş bu resmi. Ama bayağı bir şaşırmış. Roman ve hikayeci olarak ün kazanmış, sonraları siyasi yazarlığa geçmiştir arkadaşlarım. Roman ve hikayeleriyle şairane ve süslü bir üslup kullanmış. Eski yeni tartışmalarında yeni edebiyatının başta gelen savunucularından olmuştur değil mi arkadaşlarım? En çok ön plana çıkan yönü savunucusu olması, çok iyi savunması. Edebiyat ve hukuk makalesi yüzünden Servet-i Fünun edebiyatını da dergisinde kapattıran kişiydi. Hikayelerine baktığımız zaman arkadaşlarım Hayatı Muhayyel, romanı var, hayal içinde, eleştiri kavgaları unutmayın arkadaşlar, eleştiri önemli çünkü bu bunu sorabilirler. Eleştiri yönüyle ön plana çıktığı için. Bir arkadaşımın anı var, edebi hatıralar, edebiyat hatıraları ve siyasi anılar. Edebiyat hatıralarına baktığımız zaman arkadaşlar, edebiyat anıları Hüseyin Cahit Yalçın altmış yaşındayken kaleme aldığı, kendi gerçeğini bulma çabasının gözlemlediği bir yapıttır. Hem kendini eleştirir hem de savunur, hem birilerini suçlar hem bağışlar, siyasal yazarlığından sıyrılıp kendi iç dünyası ve yaşadıklarını anlatır. Siyasal anılarına baktığımız zaman arkadaşlarım bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yani Meşrutiyet döneminin ilginç olaylarını açıklar. Yazar, gazeteci ve politikacı Hüseyin Cahit Yalçın'ın aynı zamanda İttihat ve Terakki Partisi üyesi, hatta partinin sözcüsü olması kitabın değerini de daha da arttırır. Başlıca konular şunlardır: İttihat ve Terakki Partisi'nin idealizmi, yenilik ve gericilik çatışmaları, reform denemeleri, azınlık yıkıcı faaliyetleri, parti ve kavgalar, iç isyanlar, Balkan ve Birinci Dünya Savaşlarında Osmanlı politikası. Geldik arkadaşlarım Süleyman Nazif'e. Gördüğünüz gibi bunun da biraz arkadaşlarım e, sakalları e, yukarıya doğru sivrilmiş. E, galiba şu gözünde de bir gözlük falan var mı diyeceğim ama yok. E, fesini takmış, e, delikanlı gibi bize bakıyor. Biz de tebrik ediyoruz kendisini. bin sekiz yüz yetmişte doğmuş, bin dokuz yüz yirmi yedide vefat etmiş.
Arkadaşlarım Süleyman Nazif ilk şiirlerinde e, Namık Kemal başta olmak üzere Tanzimat şairlerinden etkilenmiş. Makale şiir, mensur şiir, mektup gibi türlerde eser vermiş. Nesirlerinde ahenk kaygısıyla yabancı sözcük ve tamlamalardan yararlanmıştır arkadaşlarım. Eserlerine baktığımız zaman Gizli Figanlar, bunu sakın unutmayın. Gizli Figanlar, Fırak Irak, Malta Geceleri önemli eserleridir arkadaşlarım. Malta Geceleri, Fırak Irak'a baktığımız zaman Malta Geceleri Süleyman Nazif'in Malta'ya sürgüne gönderildiği zaman yazdığı şiir ve düz yazılarıdır. Fırak Irak'ta sanatçının şiirlerini topladığı kitabının adıdır. Servet-i Fünun döneminde arkadaşlar diğer sanatçılarına baktığımız zaman bunu da kısaca bir görün istedim. Tevfik Fikret'i işledik zaten size. Cenab-ı Şahabettin'i. Ali Ekrem e, Bolayır var arkadaşlar. Kendisi Namık Kemal'in oğludur. İsmail Safa arkadaşlar Peyami Safa'nın babasıdır. Hüseyin Siret Özsever var. Hüseyin Suat var. Celal Sahir var. Faik Ali Ozansoy var. Menilizade, Mehmet Tahir, Süleyman Nazif, Süleyman Nesip, Mensur Şiir'de Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Roman ve Hikayede Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit, Ahmet Hikmet, Saffet Ziya var. Eleştiri'de Ahmet Şuayb ve Ahmet Reşit var. Bunları da bir görmüş olun arkadaşlarım. Ve Servet-i Fünun Edebiyatı da bu şekilde sona erdi arkadaşlarım. Ee, Milli Edebiyat'ta pardon Milli Edebiyat'ta daha geçmeyiz. Fecrati'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.